Akışını sağlamaya çalışacaktır. Bunu yapacaklar. Özellikle seçimi düşünerek yapacaklar. Seçimden sonra Allah kerim diye düşündüklerini tahmin ediyorum ama seçimi almanın her türlü e, imkanını yarattılar, yaratacaklar da.
Yerel seçimi.
Evet. Hatta Kürt sorunuyla ilgili olarak da bir adım atma ihtimalleri dahi olabilir diye ben şahsen düşünüyorum.
Hmm, ne gibi bir adım atma ihtimalleri yeri gelmişken?
E çünkü Kürtlerin oyu olmadan İstanbul'u almanız mümkün değil ki. Mümkün mü?
Evet. Peki bir açılım bile olabilir diyorsunuz yani.
Bizim Merdan o konuya biraz değinmek istediği için mi hapse atıldı acaba?
Kim?
Merdan o oradan bunların bir açılımı geliyor falan filan bilmem ne bilmem ne derken kendi bir anda Silivri'de buldu.
Ha? <laughs> Vallahi vallahi <laughs> yani
Şimdi siz de bir bu tarafa doğru bir yaklaşacaklar galiba diyorsunuz. Enteresan.
hayır, Merdan'la e, bazı konularda fikir ayrılıklarımız vardır ama Merdan'ın e, durmak istediği yer aslında bir sürü demokratın da durmak istediği yere yakındır. Dolayısıyla da ben demin de ifade etmeye çalıştım, aslında Merdan Yanardağ yapılan büyük bir haksızlıktır. Ve gerçekten bu haksızlığın Osman'a, Osman Kavala'ya, Selahattin'e yapılan bir haksızlık gibi görmek lazım. Ee, tabii Can Atalay'ı da kastederek söyleyeyim ve diğerlerini de kat- katmamız lazım belki.
Aynen.
Ee, ama e, gerçekten Türkiye asla ve asla hukuk devleti değildir. Hukuk devleti olmak diye de bir derdi yoktur. Ama e, Hakan demin sen hatırlattın. Mesela Türk ekonomisi en yüksek büyümeyi iki bin iki iki bin sekiz arasında yakaladı. Neden biliyor musun? Çünkü o dönemde Avrupa Birliği'nin e, yani daha önce yapılan, yani iki binlerde yapılan Kemal Derviş anlaşmaları vesaire vardı. Onların da bir etkisi var belki ama ama Avrupa Birliği çerçevesinde bir adım attı. Onların regülasyonlarına uyan, evet.
Tabii. Kalemler yerine getiriliyordu.
Dolayısıyla da e, yabancı sermaye akışı daha hızlandı vesaire. E şimdi geldiğimiz yer itibariyle baktığımızda Erdoğan gerçekten ve gerçekten güvenlik bürokrasisinin kontrolü altında bir e, politikacı gibi görüyorum ben. E, ve e, çıkış, yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin çıkış vaatlerini dahi unutmuş olan, e, çıkıştaki haklılığını da unutmuş olan, çünkü haklı noktaları da vardı. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin çıkışında vardı.
Vardı. Vardı tabii.
Onları da unutarak bir bakıma öyle bir yere doğru çekti ki siyaseti, e, gerçekten e, bunun sonunu hakikaten e, hepimiz <laughs> merakla bekleyeceğiz gibi geliyor bana.
Filmin sonu uzuyor ama merak da...
Bu arada
<laughs>
tabii merakla bekliyoruz, endişeyle de bekliyoruz.
Bekleyeceğiz, evet.
Bu arada yine şimdi Körfez turundan kayda geçen bir fotoğrafı daha paylaşmak isteriz. Biliyorsunuz TOGG hediye edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Katar Emiri'ne de TOGG hediye etti. Sonrasında kayda geçen o fotoğrafı ekrana getirelim arkadaşlar. Katar Emiri de Messi imzalı topunu Erdoğan'a bu şekilde gösterdi.
Top mu, tok mu?
TOGG hediye edildi Katar Emirine karşılığında da yani tabiri caizse böyle top gösterildi.
Ha, TOGG ya.
Messi imzalı topu varmış Katar emirinin. O topu bu şekilde Erdoğan'a gösterdiği anlar yine hem dış basında hem Türkiye basında bu fotoğrafta kayda geçti.
Ya Sayın Cumhurbaşkanı
Körfez turunda Erdoğan'ın bir hatırası olarak onu da paylaşmış olalım.
ve şey Sayın Cumhurbaşkanı eğer bu programı izliyorsa herhalde ara bir tane TOGG da ben rica ediyorum.
<laughs>
Elektrikli araba. Belki kırmaz eski günlerin hatırına bir TOGG da bana gönderir.
Belki.
Buradan rica ediyorum.
Vallahi değil mi?
Evet, rica ediyorsunuz. Peki şimdi top değil TOGG istiyorsunuz.
E, top istemiyorum, <laughs> TOGG istiyorum.
<laughs> Peki eminim ki milyonlarca vatandaş da aslında o TOGG'a sahip olmak istiyordur.
Belki yapar vallahi, bilmiyorum ki. Şansımı denedim. Şansımı denedim.
Peki. Şimdi Fehim Bey, yani tabii espri bir yana işlerin trajikomikliği de var ama o fotoğrafa sizin de tepkiniz vardı. Yani diz çökülen fotoğraftan bahsediyorum. Bu top gösterilen fotoğraftan değil. Nasıl yorumlamamız gerekiyor gerçekten o fotoğrafı?
Orada da top var çöken.
Şimdi çok kalabalık olur. Hani kareye sığma açısından birileri çömelir, birileri ayakta kalır. Bu herkesin yapabileceği bir şey. Böyle bir durum yok. Sonuç itibariyle burada yedi kişi var ve yedi kişi tek kareye rahatlıkla sığabilirdi. Ayrıca çarpıcı olan başka bir şey, çömelenler sadece Türkiye heyeti temsilcileri.
Evet.
Yani aralarında iki tane de ev sahibinden, ev sahibi olan taraftan olsaydı bir denge oluşabilirdi.
Tabii.
Bu fotoğraf, bu fotoğraf tam anlamıyla her yerde, sadece Arap dünyasında değil, her yerde para istemeye gitmiş bir Cumhurbaşkanı
Öbür fotoğraf.
Öbür fotoğraf.
heyetinde diz çökme fotoğrafı olarak görülecektir. Bunu başka türlü okumak çok mümkün değil. Yani kötü niyetli yorum diye tepki gösterenler de oldu. Ben tweet atmıştım bununla ilgili.
Evet.
Fakat yani bir kültürel olarak da bu çok yanlış bir görüntü oldu. Ayrıca siz yani eşit devlet, eşit liderler arasında bir temas yürütüyorsunuz. Bu fotoğrafa izin verilmemesi gerekirdi. Fakat burada ayrıca bu işin hani orada müdahale etmesi gereken Dışişleri Heyeti ya da Cumhurbaşkanlığı heyetinden ilgili kişilerin de gerekli sorumlu tutumlarda ya da müdahalelerde bulunmadığını anlıyoruz. Yani hiç kimse bunları uyarmadı mı? Bu gö- görüntü verilmez. Bütün dünya Erdoğan'ın bu ziyaretine kilitlenmiş durumda. Ne kadar para kaldıracak? Yani Erdoğan'ı kumbarayla resmeden karikatürler vesaire de oldu. Şimdi hani e, geçmişte e, bu normalleşme süreci başladığından beri bütün kurguyu herkes böyle kuruyor. Yani Erdoğan çok sıkıştı. O yüzden katil dediği, işte cinayetin azmettiricisi olarak nitelediği, hatta işte taht yolunu tıkayabileceğini düşündüğü için de çok ağır sözler sarf ettiği Muhammed Bin Selman'ın konuğu oldu. Önce onu ağırladı vesaire. Şimdi arkasından darbenin finansörü olarak suçladı. Çok ağır ithamlarda bulundu. Muhammed Bin Zayed'in yanına gitti. Şimdi bütün bunlar, bütün bunlar çok fazlasıyla sıkışmış, dış politikasında artık paraya tahvil etmeye çalışan bir lider görüntüsü oluşturduğu son bir iki yıl içerisindeki bu değişimler, U dönüşümleri. Hiçbirisi, Erdoğan'ın muhataplarından hiçbirisi böylesi bir affedersin demeye ihtiyacı duymadı ya da bir U dönüşü, bir çark e, anlamına gelecek bir davranış sergilemedi. Böyle bir ihtiyacı yok. Sisi'nin bile böyle bir ihtiyacı yok. Çünkü e, aslında e, yüklenen, saldıran, el kaldıran ya da parmak sallayan Erdoğan oldu şimdiye kadar. O yüzden de eğer ilişkileri toparlaması gereken birisi varsa Erdoğan'dı ve sürekli U dönüşlerine bir anlamda özür makamında kalmaya devam etti. Neyin karşılığında? Ekonomik bir takım çıkarlar karşılığında ya da ülkenin ilişkileri Batı kanadında çok fazla tökezledi. Yani düne kadar ittifak içerisinde olduğu ülkeler bile artık Türkiye'ye yaptırım uygulamaya başladılar. Erdoğan kendine yeni manevra alanları açmak için Doğu Akdeniz'de e, resler, Doğu Akdeniz'de iddialı politikaların hiçbirisi karşılık bulmadı vesaire. Toparlamak için tek tek kavga ettiği ülkelerle barışmaya ve para istemeye gitti. Şimdi bu algı üzerine bu fotoğraflar gelince hiç kimse farklı bir şey düşünemez. Yani ben benim bir kastım yok. Çünkü bu, bu, bu fotoğraf bu ülkenin vatandaşı olarak beni incitiyor, rahatsız ediyor. E, Araplarda ya da dünyanın öteki coğrafyalarındaki insanlarda baktığı zaman burada ele, e, veren el ile alan elin verdiği fotoğraf var. Başka bir şey yok.
Evet. Bir anlamda da aslında bu fotoğraf üzerinden yorum yapanlar da herhalde yani çarptırmış olmayacaklar, gerçeği yansıtmış olacaklar diyorsunuz. Şimdi birazdan Avrupa